Но сны, в которых мы кружились три месяца весны, на гитаре.
Kasap, show me what you got.
Tutmadığım sözümsün, basmadığım tetiksin. Onca kişiyle hasım ol, bu kalp sana yenilsin. Ama sen de bir kulsun, artık benim neyimsin. Unutma hiçbir zaman, vazgeçilmez değilsin. yirmi yaşındayım, belki yirmi biri göremem. Ama sana bu şarkıyı yazmadan da ölemem. Mutluluklar dilerim, ben artık özür dilemem. Erkek adam ağlamaz ya, gözyaşları dökemem. Seninle aynı büyüyemedim, bağlanmıştım haplara. Gidemedim evime, ben yatıyordum banklara. Çoktan yakmışım kendimi, bana bir şey söyleme. Çünkü inanmıyorum süslü cümlelere, laflara. Kendinizi üç kuruşluk insanlara bozmayın. Yok yere hayatınızın merkezine koymayın ve gerek yok. Çıkın hayatımdan, beni yormayın. Kötü günde görmedim, iyi günümde olmayın. Aldın çocukluğumu benim, güzel yıllarımı gülüm. Feda olsun sana hepsi, yaşanmadı say. Kötü günlerimiz bizim diken yollarımız. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say. Kesik kollarımı unut, yaşanmadı say. Kanlı gözlerimi unut, yaşanmadı say. Kötü günlerimize de yaşanmadı say. Artık içiyorum iyisine, yaşanmadı say.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak dibi ait olduğu yerde.
Yakardım bu şehri senin ufacık üzülmene.
Hisler gerçek, gülüşler sahte.
Zarar verdin sen dikeni batmayan o güllere.
Artık ciğerlerim tanınmayacak halde.
Sildim kafamdan, ben artık bakmıyorum dünlere.
Ne mekanlar ne burjuva mahalle.
Tek başına ağla beraber güldüğümüz günlere.
Ruhum sokak dibi ait olduğu yerde.
Belalar beni seni de bırakmasın mutluluk. Dönme geri, yapmaz artık bu yürek tutukluluk. Filmin sonuna geldik ve bitti artık yolculuk. Zaten sana hiçbir zaman yakışmaz oyunculuk. Sıkı giyin üstünü, hava soğuk üşürsün. İki kişi yürüdüğümüz yolu yalnız yürürsün. Sen de özlersin bir gün, sen de illa görürsün. Yanındakiyle yaşar, aklındakiyle ölürsün.
Sizi iki yüzlü sanardım, üçü gördüm şoktayım. Maradona gibiyiz biz, on numara adamız. Dız model yüksek hız vız gelir havanız. Şartlar el vermezse sokakta da yatarız. Merak etme, şehrimizin parklarını tanırız. Vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alma, hak ettiyse vur. Sonra çok yanarsın, sen de bir fiyatsın. Söyle ne kadarsın.